Hepinize böyle şey yapsaydık oynayacağız. Hiç gözükmüyorum, sadece şey ışığı gözüküyor telefonun. Bir korku oyunu oynayacağız. Bu oyun. Bu oyunu ben küçükken velettim. O zaman tabletimde oynuyordum. Şimdi korku oyunu başlasın sizin için. Çok eskiden oynadık biz bu oyunu tabletimizde. O zaman 9 yaşındayım işte. O zaman video yoktu. 9 yaşında değilim lan. 6-7. Çok güzel bu oyun. O zaman YouTube kanalım yoktu benim. Evet. Zaten oyun yazıyor böyle Hard Jason. İngilizce'de bilenler vardır. Şimdi sizin korku oyunu başlasın. Bari kanalımıza abone like atmayı, bildirim şunu kırmayı unutmayın. Başlayalım. Korku oyunu çok güzel aga. Bir daha. Başlıyoruz. Bu arada videoyu çok fazla uzun sürmeyeceğim. En az 5 dakika, 6 dakika, 7 dakika. Sarmıyor çünkü abi. Karanlık bu arada, hiçbir şey gözükmüyor. Biz şunu şöyle yapalım da fazla korkmayalım. Fazla karanlık, çok karanlık, hiçbir şey gözükmüyor. Ben gene hiçbir şey. Ben şu kapıyı biraz açayım. Hiç güzel bir şey gözükmüyor. Ben şöyle yeter. Çok fazla gözükmeyelim. Buraya daha korkunç oluyor. Şimdi ne oluyor? Biz kızız. Küçük bir kızız. 9 yaşında veletiz. Sikeyim. Buradan git diyor. Ne oluyor? Not oldu. Ya siktir git. Hiç okuyamam senin ananın şeyini. Buradan git diyor. Buradan git diyor. Ananı sikeyim, bu piç herhalde bizi vuran. <laughs> Ananı sikeyim. Çok korkunç. Bu oyunu ben hiç oynamamıştım bu oyunu. Sadece şeyde oynadım küçükken. Dur lan şunları da alalım da. Atlamak istemiyorum hiçbir yere. Bunlar da önemli bir şey. Ya siktir git hadi ya. Kitli. Neden kitli? Niye buradan git, buradan git, buradan git. Sikeyim. Anime yazıyor. Anime, animeyle. Ne al o? Hemen dur şunu alalım da. Bunlar ne işe yarıyor hiç? Aa, bir tane anime kart gibi bir şey bulduk neyse. Arkadaşlar ses görse bana hiç kusura bakmayın. Ama ne okuduğumu zaten bıktım ben mahallesine. Hani sikeyim. Hello. Bak Freddy'deki gibi, FNAF'taki gibi bak kamera kayıtları var. Şimdi. Ananı. Abi. Ananı sikeyim. Ha bu. Ah. Bu piç herhalde. Ananı sikeyim. Ah.
Bir tane daha var. Front'taki gibi bak. Onların kamera donuyor. Bir dakika. Orospu çocuğu. Ananı sik. Kaç. Kaç kaç. Ananı sikeyim. Biri buradaydı. Allah çarpsın biri buradaydı. Allah'ıma kitabımı yemin ediyorum biri buradaydı. Kaç. Kaç, sikecekler bizi, kaç. Ah! Ah! Oğlum siktir git. Işınlanıyor bunlar aga. Abi şu kapıdan bir şey. Bir şey korkacağım. Merhaba. Beni sikersen ben seni çok fena sikerim. Sakın beni sikme. Sikerim bak seni. Sikecektim oğlum seni ya. Bir bok yok herhalde. Bok yeni şeyinde. Bu çok korkunç. Bu oyun. Ne ara 4 dakika oldu ya. Daha iyi videoya yeni başladık. Amına amına koyduğumunun. Buraya hiç girmem. Korktum. <laughs> Şaka. Ya sikeceğim senin ayrı şeyini de. Bütün kapılar niye kilitli olsun ki ya? Her şey niye kilitli? Çok saçma. Abi oyunu belki seri seri de gelebilir ama hiç bilmem. Güzelse sararsa seri seri gelebilir. Bilmiyorum. O adam mıydı? Ah! Onları sikeyim. Oğlum! En baştan mı? Ya siktir git. Asla bu oyunun ölsem bile serisini çekmem. Amına kodumunun oyunu. Ya siktir git sen de. Amına kodumunun oyunu. Ya abi ağlayacağım ya. Hem gel gel, ben seni nasıl sikeceğim, bekle bekle. Gel, gel beni bir takip et. Nerede o kapı? Gel. Gel bakayım kim kimi sikecek ya. Şu orospu kağıtları da almıyorum. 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 Almayacağım. Şunu sokacağım o kağıtları. Teker teker. Nerede o piç? Nerede o bok yeni şey?
Böyle korkar kaçarsın işte. Köpek. İt oğlu it. Seni sikeceğim ben, gel. Biri var, biri var. Kaç abi. Kaç abi, kaç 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 kaç. Of, Allah'tan ki yok burada. Hemen kaçalım. Ne? Bak. Asla gitmem buradan bir daha. O kapıdan ölsem bile gitmeyeceğim. Ölsem bile. Bu. Bu. Bu değil mi? Gitmeyeceğim. Ah! Senin ananı, babanı, karını, teyzeni, yedi sülaleni toplayıp tekrardan anasını ceddini Çık. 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 Oynamıyorum, çık. Oynamıyorum, çık. Oynamayacağım, çık. Çık. Oynamıyorum. Oynamıyorum ki.